DayzPlay'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fear.
Ben Dead.
Bugün size Dayz nasıl oynanır, başlangıç seviyesinde DayZ'i anlatacağız size. Şu anda bulunduğumuz köy yeni modellenmiş bir köy. İsmi yok henüz. Daha doğrusu köyde demeyelim buraya. Şehir çünkü diğer köylere, diğer yerlere nazaran yani daha iyi modellenmiş ve daha çok şehre benzeyen bir yer. Yani Elektro'dan ve Çerno'dan sonra favoriler arasına girebilir burası da. Bir tek dezavantajı biraz uzak olması. Yani spawn olduğumuz yerlere biraz daha uzak bir yerde. Şimdi üzerimizde hiçbir item yok. Hiçbir eşya yok üzerimizde. Şimdi biraz eşya bulacağız. Bunu anlatacağız size. Bunun dışında silahlarla ilgili bilgi vereceğiz. Onun dışında ateş yakma, balık tutma, kamp ateşi, yani bunları da hepsini anlatacağız ama bunları farklı videolarda anlatacağız. Burada daha çok temel ihtiyaçlar nasıl giderilir ve oyunda neler yapılması gerekir. Onun üzerine bilgiler vereceğiz size. Şimdi buradan yola çıkıyoruz. Dediğim gibi haritanın sonunda isimsiz bir köydeyiz. Biz de açıkçası burada pek dolaşmadık. Nerede ne var pek bilmiyoruz. Onun için şimdi onları da göreceğiz. Yani bizim için de yeni olacak. Yani her zaman Çerno, Elektro, Polona, Dolina gibi yerlerdeyiz hep. Brezinho özellikle sıkça spawn olduğumuz yerler arasında. Şimdi başlayıp bakalım neler var. Hemen arkadaş zaten girdi içeriye bir şeyler bulmaya. Öncelikle şunu söyleyeyim.
Bunun nasıl mermisi burada?
Yani direkt doğduğunuz zaman hungry, yani aç durumda doğuyorsunuz. Onun için ilk yapmanız gereken, evet, yemek bulmak.
İlk önce yemek bulmak lazım.
Şimdi yemek bularak başlayalım. Üzerimizde sadece şimdi ben inventory'yi açayım. Inventory'de pantolonumuzun 4 tane cebi var. El feneri ve pil geliyor. Bir tane de ben az önce yemek buldum. <laughs> Bulamama ihtimalimize karşı. O da inventory'de şu anda yer alıyor. Onun dışında çanta vesaire bularak ceplerimizi ve yani şeylerimizi artıracağız, yükümüzü. Daha çok eşya alabilmek için inventory'yi genişleteceğiz. Şimdi item toplamaya başlayalım.
Cap buldum. Hı hı.
Evet.
Her yerde şapka var.
Yani şapka çeşitliliği oldukça fazla zaten oyunda.
İçeride mermi buldum ama mermiyi almadım. Şu anda ihtiyacım yok çünkü ilk önce karnımı doyurmam gerekiyor ve su ihtiyacımı gidermem gerekiyor. Onun için ilk başta bir yemek bulmam lazım ve su içmem lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi şunu da baştan belirteyim.
Yemek
Şimdi lafını kestim Dead, kusura bakma. Şimdi şunu da belirteyim. Bu oyunu tek oynarsanız fazla yaşama şansınız yok. Mutlaka bir arkadaş bulun. Eğer etrafınızda yoksa bir insan, forumlardan veya bize katılın. DayzPlay.com. Oradan yorum kısmından veya form kısmından bize ulaşabilirsiniz. YouTube kanalından da. Ulaşırsanız ekibe katılırsınız. Biz de şu anda 2 kişiyiz. Ekibi genişletmeyi düşünüyoruz. Yavaş yavaş seçmelerle.
Şu anda başlayalım yiyecek aramaya.
Ben şu anda bir tane balta buldum ama balta ne işe yarar diye demeyin. Önünüze bir zombi çıkabilir. Zombiyi en iyi şekilde balta öldürüyor. Bir vuruşta indirebiliyorsunuz. Artı kavanoz bulduğunuzda bunu açmak için bir açacak veya farklı bir şey, tornavida, testere, bu tarzda bir şey lazım. Onun için de baltayla da açabiliyorsunuz ama baltayla açtığınız zaman açtığınız kavanozun %20'si, %80'i, yani %30'u falan gidiyor. Yani %20, %30 gibi kısmı gidiyor. Onun için açacak bulmanız gerekiyor. En iyisi odur yani açacaklarda.
Ya bu gerçekçilik kurgusu oyunda çok iyi. Yani baltayla gerçekten de bir yemek açmaya kalkarsanız dökülür. Aynen %20'si dökülüyor yere. Onun için baltayı zorunlu ihtiyaçlarda kullanabilirsiniz yani.
Ben yan binaya giriyorum.
Peki. Burada bir gaz tüpü buldum arkadaşlar. Bu gaz tüpü ne işe yarar? Gaz lambasının altına çok işe yarar.
Çok çok işe yarar.
Özellikle gece oynamayı seviyorsanız. Şu an almıyorum, fazla yerim yok.
Aynen.
Yani gece oynamayı seviyorsanız çok işe yarar. Ama şu anda almamıza gerek yok.
Gel. Yemek buldum ben.
Evet, bende de yemek var ama ben de şu anda bir yere girdim.
Ben yemeği yiyorum direkt çünkü acıktım.
Hemen yemeseydin, video beraber yeseydik. Çünkü görseydi arkadaşlar da durumu.
Tamam. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Baltayı da alacağım senden, hatta o azalmayı da görsün arkadaşlar. Şu anda bir ceket buldum ben de. Alalım ceketi üstümüze. Ceketi görmesi için büyük ihtimal tişörtü atmam gerekecek.
Ortaya çıktım.
Arkadaşlar tişörtü ilk oyun başladığı anda bir şey önereceğim size. İlk önce yerden tasarruf etmek için ilk önce pilimizi ve el fenerimizi birleştirelim. Atak. Ya el feneri fazla işe yaramıyor. Zaten atabilirsiniz de. Pek faydalı bir şey olduğunu söylemeyeceğim. Tişörtü şimdi pantolonun cebine koyduk ve şimdi sağ tıklayıp Tear Info X diyoruz. Neden derseniz bunu bandaj haline getiriyoruz. Yani şöyle ki zombi mesela geldi bize vurdu ve kanama açıldı. Bleeding olduk. O durumda bununla bandaj yapıyoruz. Yani yaramızı sarıyoruz. Veya işte vurulduk. Bu yani can kurtaran bir şey. Onun için mutlaka bunu en başta da yapabilirsiniz. Yani tişörtsüz de gezebilirsiniz. Şu anda ceket buldum. Görüyorsunuz ceketin 4 tane cebi var. Şimdi baltayı aldım. Ekrandan görelim. Baltayı alıyorum ve kavanozun üzerine bırakıyorum. Open dedim ve gördüğünüz %18'i döküldü. Ama yani buna değer şu anda, çünkü aslında thirsty diyor. Şu anda susuzluk hissediyor karakterim. Onun için aslında su vermem gerek. Ama yemeği de şu anda yemeye devam edeceğim. Neden derseniz Energized, yani full durumda enerjimi fulllemek için o Energized çıkana kadar bütün yemeklerimi yemem gerekiyor. O durumdayken hem karakterin sağlık durumu çok iyi oluyor. Hem de yani koşmayı da etkiliyor. Mücadeleyi de etkiliyor. Vurulduğunuz zaman yaralanmayı da etkiliyor. Yani şu anda kanımı artırmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Kan dolaşımımı.
Evet, aşağı inelim. Yukarıda bir şey unutmadık sanırım. Yerde bir kibrit var. Kibrit de kamp ateşi için gerekecek ama şu anda onu da istemiyorum. Bir şey bulabildin mi sen ekstradan?
Ekstra bir şey bulmadım da yiyecek buldum yine. Yan tarafa gelsene, şu yiyecekleri aç git. Bak, örneğin kavanoz buldum 2 adet. Açacağım olmadığı için açamıyorum. Mecburen seni bekliyorum.
Evet, bu da hayli bir sıkıntılı durum. Şimdi baltayı bırakalım.
Şu burada var bir tane, bir tane de orada var. Ha, bana mı bıraktın? Okey.
Hı hı. Ben de açmadım ama al sen ya şu anda. Ama şey yapmam lazım aslında ya. Birimizin aslında Energized durumunu göstermesi lazım. Şunu alayım ben o zaman. Şeyi göstereyim. Energized'ı.
Niye aldın ki, ben açıp atayım bari. Şurada da var. Açayım sana atayım.
O zaman sen şunların ikisini hepsini aç. Bir onu bir gösterelim.
Açtım.
Hepsini aç. Ben onların hepsini bir yiyeyim, götüreyim.
Açtım.
Tamam, alacağım şimdi. Uzaklaş oradan.
Motorcu kaskı buldum. Ya sürekli bir şey bulabilirsiniz her yerde ama önemli olan ne kadar ihtiyacınız var. Hani kırmızı şeylerden, renkli şeylerden kaçının çünkü etraf sarı, böyle otların rengine, yeşil rengine uygun şekilde dolaşmaya çalışın. Çünkü gördüm mü indirebilirler hemen.
Bir kavanoz daha var, onu da aç istersen.
Bak zombi geliyor. Sesi duyduğunuz an anlayın ki sağınızda solunuzda bir yerde bir zombi var. Ya birisine saldırıyor ya size geliyor ya da sizi görmüştür yani. Hızlı hareket ettiğiniz an sizi görür yani. Peşinizden koşmaya başlar.
Şu anda Energized çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz ekranda. Player'ın bölümünde. Şimdi Energized'ın iki rengi var. Bir koyu renk, koyu yeşil, bir de açık yeşil. O eğer açık yeşile döndüğü zaman bilin ki enerjiniz çok iyi durumda. Kan seviyeniz çok iyi durumda. Şimdi bunun bir de suda doygunluk durumu var. Hydrate. Onun için de bir çeşme bulmaya çalışacağız. Şimdi oyuna yeni başlayan arkadaşlar şunu çok yaşayacaklar. Su bulmak için şişe ya da matara arayacaklar. Biz bunu başta çok yaşadık. Evet, Hydrate de çıktı. Yani bazen yemeklerde de çıkıyor. Çünkü yemeklerin içinde de su seviyesi var. O sululuk oranı var. O sululuk oranı da susuzluğunuzun doyu geçiriyor.
Dediğim gibi suyu ve matara ve su şişesi. Evet, eğer onu ararsanız susuzluktan bayılabilirsiniz. Anşaksın olma durumunuz var. Onun için bulunduğunuz köyde mutlaka bir çeşme vardır. Bu nasıl basma tulumba mı derler? Basma tulumbaydı, evet. Basma tulumba.
Fışkiye gibi.
Yani fişkiye gibi, yani değişik bir şey. Basma tulumbaydı galiba ya. Hani böyle kovalara falan su doldurulan yerden.
Evet.
Onlardan mutlaka her köyde vardır. Muhtemelen burada da vardır. Şimdi bilmiyoruz ama bulmaya çalışacağız. Oradan su içerseniz istediğiniz kadar su içebiliyorsunuz. Mataranız varsa su doldurabiliyorsunuz. Yani su şişesi varsa ona da doldurabiliyorsunuz. Bir tane zor durumda kaldığınız zaman su şişesi doldurma modeli de yağmurda. Eğer susamışsanız, su şişeniz boşsa ve orada yağmur yağıyorsa şanslısınız demektir. Yağmura çıkıp doldurabiliyorsunuz. Zaten şişe elinizdeyse göreceksiniz zaten seçeneği. Oradan doldurabilirsiniz. Şu anda benim yemek durumum gayet iyi.
Yemek,
Senin nasıl?
yemek yiyorum ben de şu anda. Sen üstte bir bak bakalım.
Evet, arkadaş balık bulmuş. Balık götürüyor.
Balığı nasıl gördün?
Omega 3
Ha. Grafik ayarları var şimdi bunda.
oldukça faydalı.
Benim bilgisayar biraz iyi <laughs> olmadığı için grafiklerim biraz düşük oynuyorum. Çünkü daha hızlı görmek, daha hızlı oynamak için grafik ayarlarımı düşürdüm. Örneğin arkadaşımla daha yüksek olduğu için grafik ayarları daha net görebiliyor.
Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani ekran kartım iyi. Ben bu oyunu da süper oynarıma güvenmeyin pek. Neden derseniz optimizasyonlar daha yapılmadı. Gerçi bu son güncellemede hissettirdi kendini. Yani ben son güncellemeden sonra artık biraz daha kasmadan oynayabiliyorum. Net görebiliyorum her şeyi. Ama dediğim gibi sağlam ekran kartlar hatta daha çok sorun yaşıyor. Bendeki GTX 460 1920 çözünürlükte orta standardın biraz üstünde gayet rahat bir şekilde oynayabiliyorum oyunu.
O tarafa değil, o tarafta bir şey yok ya. Bu tarafta bak evler var.
Evet, buradan gelmiştik. Diğer tarafa gidelim.
Hı hı. Bu arada serverda kişiler çoğalıyor. T tuşuna basarak
Evet, serverdaki durumumuza bakalım. Evet, yani serverdaki durumumuz şu anda serverda 2, 4, 6 kişi var biz dahil. Yani buraya kimsenin geleceğini zannetmiyorum ama eğer bir spawn olmuşsa tabii. Belki onlar bize denk gelebilir ama üzerimizde silah taşımayacağız.
onlar bir denk gelirsin.
Çünkü bir şeyler anlatabilmek adına. Silah taşımayacağımız için zarar vermeyebilir eğer kötü niyetli arkadaşlar değilse. Şunu da uyaralım arkadaşlar. <laughs> Kimseye güvenmeyin.
Kimseye güvenmeyin.
Kimseye güvenmeyin. Çok başımız yandı bizim çünkü.
<laughs> Yukarı çıktın mı sen?
Özellikle Türkseniz Türk arkadaşlara hiç güvenmeyin. Yani çünkü biz de çok iyi niyetlerle yaklaştık.
Hı.
Dostane bir şekilde ama kimseye güvenmemeyi öğrendik.
Yani belki diğer videolarda düşülen pusu şekillerini de size anlatabiliriz. Yani nasıl pusulara düştük, neler yaşadık, belki onları da anlatabiliriz size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ceplerim şu anda bol durumda. Onun için ne bulsam dolduruyorum. Evet, kitap da var mesela. Kitap ne işe yarar demeyin.
Kitap ne işe yarar?
Çok işe yarar.
Yani her şeyin bir koyuluş nedeni var. Onu bulmaya çalışın, onu öğrenmeye çalışın. Biz zaten elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışacağız size ama illaki bir araştırma gerekiyor.
Aynen öyle.
Biz de çünkü burada araştıra araştıra öğrendik. Hepsini dayzplay.com'dan bulabilirsiniz. Biz oraya yani bütün bildiklerimizi yazmaya niyetliyiz. Bakalım ne kadar yazabileceğiz ama her şeyi yazacağız yani.
Örneğin arkadaşlar bu kitaba sağ tıkladım. Görüyorsunuz daha inventory'e atmadım. Sağ tıkladım ve tear out blank page dedim. Yani şimdi ne oldu? Yani bir sayfa kopardım bu kitaptan.
Ateş yakabilirsiniz.
Yani bu bir sayfayla da ateş yakacağız. İlk önce bir yangın kiti ayarlayacağız. Ateş kiti, kamp ateşi kiti. Ondan sonra da bu kitle ateş yakacağız. Ateş gerçekten çok iyi yapılmış. Ondan sonra et pişirebileceğiz. Avlanacağız. Onlar belki ileriki bölümlerde ama şu anda öylesine aldım gösterebilmek adına. Birazdan atarım.
Ya bu ilk başta oyunu zaten hemen öğrenmeniz gerekiyor. Yoksa böyle dolaşmak falan artık saçma geliyor insanlara. Ya bana şu anda dolaşmak zevk vermiyor yani.
Yani şu anda biz de başlarda çok eşyalar topluyorduk.
Evet.
Çantamızı ağzına kadar dolduruyorduk.
<laughs>
Mermiyle, mühimmatla yani. Ama sonra bunu nasıl kullanalıma gelince fazla başarılı olamıyorduk ama sonunda öğrendik ki bu iş böyle olmuyor. Yani eşya toplamayla olmuyor bu iş. Tam tersi zorunlu ihtiyaçları karşılayıp, mecburi ihtiyaçları karşılayıp almanız gereken en minimum şeyi alıp ondan sonra diğer arkadaşlarla çatışmak. Ha dersiniz ki ben çatışmayacağım, kaçacağım veya saklanacağım, ben kimseye dokunmam, benim kimseyle işim olmaz, öyle bir şey yok arkadaşlar.
Yani
Böyle iyi niyetli olursanız <laughs> fazla yaşamazsınız. Çernarus'ta. O yüzden siz de gaddarlaşmalısınız.
ben çanta buldum kendime.
Evet, çanta buldum, çok güzel. Ben pantolonu değiştirdim arkadaşlar.
Yani
Gördüğünüz gibi altı cepli bir pantolonum var artık. Ayrıca size söylemeyi unuttum. Görüyorsunuz hydrate gitti şu anda. Onu da geri getirmek için su içmem gerek. Şunu söylemeyi unuttum. Giyeceklerde ve kullanacağınız tüm eşyalarda durum var. Yani bu durum nedir? Yani kötü durumda, iyi durumda, hasarlı, işte yıpranmış vesaire. Mesela damaged şu anda işte hasarlı bir Yemek yani bu, onu anlıyoruz.
kullanılmaz.
Yani şu anda bakalım bu nasıl durumda? Battle Damage çok hasarlı durumda. Yani bunlar çok önemli. Özellikle Rex'de buna çok dikkat edin. Yani bandajda. Yani mesela Pristine diyor ama yani bunu Pristine'dayken kullanın sadece. Mesela kötü bir bandaj yaparsanız Battle Damage veya Damaged durumda bir şey yaparsanız, bandaj yaparsanız bu hasta olmanıza sebep olabilir. Onun için özellikle meyve konusunda meyve, sebze, domates, patates, biber bunları bulduğunuz anda eğer rotten yazıyorsa, yani çürük yazıyorsa kesinlikle yemeyin. Yerseniz bir 10 dakika içinde falan hasta olacaksınız ve hastalıktan kurtulmak da yani biraz zaman alabiliyor. Bazen yarım saat, bazen bir saat. Onun için bunları yememeye çalışın. Benim size önerim. Yani açlıktan ölmeniz daha uzun sürer, onu söyleyeyim. Hasta olursanız şey yapamayabilirsiniz. Kolay kurtaramayabilirsiniz. Rotten yazıyorsa yani yemeyin bir şeyi.
Neredesin sen şu anda?
Ben şu anda neredeyim? Evet, orak buldum bir tane. Yani nasıl söyleyeyim? Arkadaşın çok sevdiği şu anda bir işaret fişeği buldum.
Ben de yakayım mı? Bende de var bir tane. Ama zombi var işte önümde. O yüzden dedim.
Zombi var.
Zombiyi öldürelim gel.
Neredesin? Ben şu anda şehrin diğer ucundayım. Yani dümdüz ben yukarıya doğru çıktım yani hiç bakmadan. Sen yolun yukarısına çıktın galiba.
Nasıl zombiyi görmedin mi?
Hayır, ben seni de görmedim yani.
Ha sen misin o? Ben seni zombi zannettim ya. Bekle bekle, ben de yere attım ha zombisin diye. <laughs> Hiç hareketsiz duruyordun ya.
Şu şeyin diğer tarafına geçelim ya. Bunlar hep ev çünkü. Şurada yüksek binalar var belki.
Benim şu anda tek bulacağım şey yemeğim tamam. Suyum tamam.
Aa, futbol sahası.
Bir tek silahımı buldum mu ondan sonra zaten illaki yolda birisiyle karşılaşıyorsunuz. Ondan alıyorsunuz, ona veriyorsunuz, bir şeyler oluyor yani. Çok fazla bir şey toplamak önemli değil.
Evet.
Yanınızda bir tane yedek dursun yeter yani.
Futbol sahasını yeni gördüm ve çok sevindim.
Top oynayalım mı?
Yani inşallah top da koyarlar, burada maç da yapılır.
Yeni yeni şeyler çok geliyor yani, sürekli geliyor.
Arkadaşlar bu oyun çığır açacak. Şimdi erken ucuz fiyattayken alın bu oyunu. Sonradan pişman olursunuz. Ben bu oyunu 30 dolarken niye almadım? Vay beni niye uyarmadınız demeyin bize.
Evet. Şu anda yeni yeni oyunlara güncellemeler geliyor sürekli.
Bu arada DayZ'in çok varyasyonları da çıkacak.
Yani
Yani Warzy var biliyorsunuz. Ondan sonra benzer çok oyun çıkacak ama bundaki tadı yakalayamayacaksınız bence. Onun için diğer oyunlara fazla da şans vermeyin bunun karşısında. Biraz yavaş ilerliyor. Eleştirmek de gerekirse biz de böyle DayZ fanları gibi konuşuyoruz ama fanboy gibi.
sevdiğimizden konuşuyoruz.
Yani açıkça söyleyeyim, yani böyle bir bu tarz oyunlar yani benim çocukluğumdan beri oynamayı istediğim oyunlardı. O yüzden şimdi görünce mutlu oldum ve DayZ bunu ortaya çıkarması beni daha da mutlu etti bu anlamda. Warz'ya de baktım. Yani bunun kadar beni tatmin etmedi açıkçası. Hem grafikleri hem de İçeriği, oynanışı. Görüyorsunuz arkadaşlar, etrafında bayağı bir yiyecek var. Bu da orijinal açacak can opener. Şimdi bakalım ne durumda. Durumu da önemli. Pristine çok iyi durumda.
Ben çantayı bulduğum için artık sıkıntım yok. İkimiz de
Bir çantana bakabilir miyiz biz senin? <laughs> Bir çık ortaya. Şu odada çok yemek var. İstersen alabilirsin onları.
Yemeğe aslında artık gerek yok. Enerji az. Yani neredesin? Çıktım gel. Al çantayı.
Ay, senin sırtında baksak yine yeterli. Evet, arkadaşın sırtında gördüğümüz çanta 25 slotlu bir çanta.
Nasıl bakacağım
İyi bir çanta. Ama 35 slotlu bu dağcı çantalarından var. Onlar daha faydalı. Askeri çantalar var 30 slotlu. Bir de 12 slotlu okul çantası var.
ben? <laughs> Okul çantası.
<laughs> Öğrenci çantası.
Evet, okul çantası.
Yeni başlayan arkadaşlar o çantayla başlayabilir. Yani 25 slotlu idare eden bir çanta. Yani şehir içinde sıkça bulabilirsiniz.
Çok çok güzel oluyor.
35 çanta biraz evet sıkıntılı. Burada gördüğünüz gibi evet bir mermi var yerde. Bakalım ne mermisi. Almayacağım. Buckshot.
İşte iki kişi olunca böyle bir avantajınız oluyor. Bende örneğin çanta var, onda yok. Ben her şeyi toplayabiliyorum, sonra ona verebiliyorum. Yani bir şeyler yapıyoruz sürekli.
Yani yardımlaşmaya özen göstermeniz lazım bu oyunda. Gördüğünüz gibi arabalar da artık yeni oyun motoruyla birlikte bayağı bir hani bütün kapıları açabiliyoruz. Önceden tek kapıyı açabiliyorduk. Yakında bunları tamir de edebileceğiz. Çalışır durumda mı değil mi? Evet, yemek çıktı arkasından. Araçlar henüz çıkmadı. Bir dahaki güncellemelerde artık tekerlekli bir şey bekliyoruz. Yani ne gelir bilmiyorum ama artık bisiklet mi gelir, araba mı gelir ama artık bekliyoruz.
Hmm.
Güncellemeler yavaş geliyor ama oyun motorunu yeni değiştirdi. Yani değiştireceğini açıkladı daha doğrusu. O yüzden biraz daha şans verelim. Son güncelleme çok uzun sürede geldi çünkü. Evet, yerde ne var? Pantolon.
Pantolon var ve ben aldım onu.
Evet, arkadaş hemen lootladı. <laughs> Ben almayayım diye.
Askeri pantolonlar çok güzel. Yerde hani sürünürken falan alamadım.
Evet.
Sürünürken belli olmuyor.
Ben de ne buldum? Bir şapka buldum.
SKS mermisi vardı orada, almadım mı? En çok sevdiğim silahtır SKS.
Arkadaşlar şimdi silahlardan kısaca bahsedeyim size. SKS, Mosin, AKM. Bunun dışında bir de FNX45 falan var ama şu anda işinize yarayacak ilk silahı söylüyorum size, SKS.
Çanta buldum gel.
Bulduğunuzda kaçırmayın. Mosin'i de kullanabilirsiniz. Ben keskin, keskin nişancıyım, dağda tepede dolaşırım diyorsanız Mosin. Çünkü long range dürbünle birlikte bayağı faydalı. Ama sıcak çatışmalarda SKS'yi öneriyorum size. Tabii ki şimdi Oyunu bilen arkadaşlar diyecek ki kardeşim M4'ü unuttun. Unutulacak gibi bir silah değil. Unutmadım arkadaşlar. Neden derseniz M4'ü her yerde bulamazsınız. Bulmak için çok çabalamanız gerekir ya da Airstrip'e ya da Airfield'e gitmeniz lazım ki oradan askeri alanlardan çıkarabilirsiniz. Ama oraya gittiğinizde yaşar mısınız? Orası muamma. Çünkü herkes oralarda konuşlanıyor, pusuya yatıyor. O yüzden bulurken biraz zorlanırsınız. Ya da şöyle yapacaksınız. Birazcık malzeme toplayıp SKS'yi alıp bir yere pusuya yatıp M4'lü bir arkadaş bekleyeceksiniz. Yani lootlamayla eğer ilerlerseniz daha hızlı ilerlersiniz. Öbür türlü yoksa sürekli koşarsınız. Evet, bağlantı gitti.
Neredesin? Gel.
<laughs> Bağlantı gitti.
Seni görüyorum. Bir hadi be.
Server'a reset geldi arkadaşlar.
Sana şey yapacaktı. Oturma hareketleri F1, F2, F3'e gösterecek.
Server'a reset geldi. Şimdi biz bir çıkalım. Ondan sonra tekrardan girelim.